Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size ister çiçek ekmek deyin, ister papatya ekmek deyin harika bir ekmek paylaşımı yaptım. Papatya şeklinde tadı nefis oldu arkadaşlar. Siz de aynı tatta yapabilirsiniz. Hatta ekmek dilimleme derdi olmadan porsiyon porsiyon e, kişilere paylaştırabilirsiniz sofrada. Ve özellikle Ramazan'da bugünlerde yapmanızı tavsiye ederim. Yani her zaman yapabilirsiniz de bugünlerde daha güzel oluyor. İftarlar için, normal yemekler için harika. Evet, görüyorsunuz ne kadar güzel oldu. Şekli de çok güzel oldu. Tadı da zaten çok çok harika oldu arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bu ölçü tamamen bir pide için. Eğer iki pide yapmak istiyorsanız ölçü ikiye katlayarak yapabilirsiniz. Önce yarım paket yaş maya veya da bir e, yemek kaşığı instant maya, yani kuru maya kullanabilirsiniz. Mayamızın üzerine bir su, e, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı su, yarım çay bardağı da sıvı yağ bırakıyoruz. Evet, bir tane de yumurtanın beyazını içine, sarısını da üzerine süreceğiz. Yani sarısını ayırıyoruz. Bir yemek kaşığından biraz az tuz koyuyoruz. Evet, e, yemek kaşığını yine ucuyla da şeker bırakacağız. Daha güzel, lezzetli olsun, yani tadı tuzu yerinde olsun diye. Evet, şimdi bütün malzemelerimiz hazır. Unumuzu koymaya başlayabiliriz. Unu biraz kontrollü koyalım. iki bardak koyduktan sonra daha sonra ben üçüncü bardağı bıraktım. Yumurtanın büyüklüğüne göre değiştiği için net ölçü veremiyorum ama e, bu ben tam üç bardak kullandım. Size tahminim üç bardak yeterli olacaktır. Yani su bardağıyla üç bardak un. Evet, şimdi ele yapışan bir hamur oluyor zaten. Hamurumuzu toparlamak için hızlıca yoğurmaya başlayalım. Bir beş dakika kadar hamurumuzu yoğurduk, hazır oldu artık. Mayalanmaya bırakabiliriz. Mayalanmada da ağzın hava almaması önemli biliyorsunuz arkadaşlar. Ağzını kapatıp bir saat kadar fırın içine mayalandırdım. Evet, bir saat geçti. Şimdi kapağını açıp bakalım. Hemen hemen hamurumuz üç katına çıktı. Yani hatta üç katından da fazla diyebilirim ilk, kat, ilk halini hatırlıyorsanız. Şimdi havasını alacağız güzelce. Elimize yapışmaması için bunda çok hafif elimizi yağ batırarak yapabiliriz. Çok daha rahat ve kolay olur. Evet, bu şekilde havasını alıyoruz.
Elimizle şekil verebileceğimiz çok yumuşak harika bir hamurumuz oluyor. Görüyorsunuz çok az ele yapışan nefis bir hamur oldu. Şimdi bunu tezgahın üzerine alıp parçalara ayırabiliriz. Evet. Şimdi alt üst şekilde düzenliyoruz. Siz farklı şekilde de beze hazırlayabilirsiniz. Ben bıçakla yaptım. Bıçakla hamurumuzu ortadan ikiye kesiyoruz. Daha sonra da her parçayı üçe kesecek şekilde ayarlıyoruz. Yani toplamda altı parçamız olacak. Beşi kenarı için, bir tanesi de ortası için. Dediğim gibi çok yumuşak, kolayca şekil verilecek bir hamur oluyor. Bu yaptığımız, hazırladığımız bezeleri de avucumuzun içinde güzelce yuvarlayarak pişirme kısmına geçebiliriz. Ben kalıp olarak borcamın küçük yuvarlak tepsisini kullandım. Evet. Önce kağıdımızı seriyoruz içine. Evet, tepsinin içine kağıdımızı seriyoruz, pişirme kağıdını. Daha sonra da bezeleri kenarlara diziyoruz. Düzenlerken de elimizle yine şekil vererek, evet bu şekilde şekil vererek yapıyoruz. Daha güzel olsun diye şekli zaten çok kolay şekil verilebiliyor. En son parçayı da ortasına koyup biraz daha bekletiyoruz. Yani tepsi mayası için de bir on dakika kadar bekletiyoruz. Evet, bu şekilde bir on dakika bekletiyoruz ağzını kapatıp. Bu da on dakika sonra görüyorsunuz tepsi mayası oldu. Komple tepsi bile doldurdu diyebilirim. Şimdi ayırdığımız yumurta sarısının içine bir kaşık zeytinyağı bıraktım. Bir kaşık da süt bıraktım. Yani hafif çözelti haline getiriyoruz. Fırça yardımıyla ekmeğimizin her tarafına sürüyoruz. Yumurtamızı her tarafına sürdükten sonra üzerine bolca susam ve çörek otu döküyoruz. Susamı tabii biraz daha fazla döküyoruz. Evet. Ne kadar susam ve çörek otu bol olursa o kadar güzel olur. Artık ekmeğimiz fırına gitmeye hazır. Fırında da yüz seksen derecede pişiriyoruz arkadaşlar. Yaklaşık kırk dakikada pişiyor. Yalnız her zamanki gibi, ya ben her zaman aynı şeyi söylüyorum. Fırına mutlaka su bırakın. Hatta benim e, yuvarlak bir borcamım var, küçük borcam. Onun içinde fırında her zaman su bırakıyorum. Evet, bunlar da fırın görüntüleri ne kadar şişiyor gö- görüyorsunuz. Yani pufutu pufutu nefis bir ekmek oluyor. Ya kokusu da mis gibi yayılıyor zaten şu an. Tepsiye koyduğumuzun iki katı kabardı arkadaşlar. İçi yumuşacık, çok güzel bir ekmek oluyor. Evet, yaklaşık kırk dakika sonra çıkarmış halimiz bu da.
Evet, pişirme kağıdıyla tezgahın üzerine bırakıyoruz. Görüyorsunuz ne kadar güzel oldu. Kokusu da çok çok güzel oldu arkadaşlar. Yani çok nefis. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, pufuduk pufuduk bir ekmek oldu. Evet, tam nefis bir papatya ekmeği yani. Yapmanızı ısrarla tavsiye ederim. Görüyorsunuz ne kadar güzel. Bakın dilimini alıyoruz. Şimdi üzerine bastırıyoruz, hemen tekrar e, kabarıyor. Evet bakın. Siz de aynı tarifle, aynı ölçüleri yaparak bu şekilde harika bir ekmek yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer videolarıma da bakmayı unutmayın lütfen.